Fenerbahçe'miz.
Evet, maça gerçekten çok iyi başladı Fenerbahçe. Milli ara dönüşü, Kayseri deplasmanı, gündüz maçı. Tabii ki milli takımdan her takımda olduğu gibi bize de yorgun dönen oyuncular var. Bugün zaten bazı mevkilerde Sayın Jose Mourinho'nun rotasyona gittiğini görüyoruz. Saint-Maximin'in tedbir amaçlı kadroda olmadığı bir günde. Şimdi sağ kanatta Mert Hakan geniş hareket alanını buldu. Bomboş En-Nesyri yap ön direğe doğru.
En-Nesyri boşalt önüne.
En-Nesyri iyi top sekti. Kale boş ve gol!
Oğuz Aydın!
Oğuz bir tane daha attı. Oğuz açıldı. Oğuz Fenerbahçe formasıyla ilk golünü az önce atmıştı.
Bravo Oğuz!
Bir tane daha gönderdi Mert Hakan. Muhteşem asist. Ön direkte En-Nesyri vardı.
Bravo.
Onu açtı ama Oğuz Aydın ben buradayım. Sen yoksan ben varım dedi. Arka direkte tamamladı. Fark 3'e çıktı. Oğuz Aydın'ın ikinci. Fenerbahçe'nin üçüncü golü. 25 dakikada 3 gol. İnanılmaz. Sezonun en iyi belki de ilk bölümünü oynuyoruz. En iyi 25 dakikasını oynuyoruz. Yalnız geniş alanlara bak. Mert Hakan ön direk koşusunda bir hamle yok. En-Nesyri'nin pozisyonu offside gibi gözüküyor ama dokunmuyor. Geriden gelen Oğuz Aydın topu ağlara gönderiyor. Yani En-Nesyri topa dokunsa, En-Nesyri topa bir yön verse ya da herhangi birini yanıltıcı bir hamle yapsa bir offside bayrağı kalkabilir ama öyle bir hamlesi yok.
Hayır, öyle bir hamlesi yok.
Topa teması yok. Herhangi bir şekilde rakip savunmanın dengesini bozacak bir pozisyonda değil. Arka direkte
Bu arada hakem tabii ki de yine VAR odasıyla görüşme halinde.
bu bir yorum meselesi. Yani gol kararı geldi, 3-0 oldu da hani pozisyonda zaten arka direkten gelen Oğuz Aydın vuruş yapıyor. Mert Hakan şahane bir asist yaptı. Onun önceki pozisyonda Fred'in pasında Oğuz Aydın ikinci golünü atmıştı. İlk golde de Kostic ceza sahasında yerde kalmıştı. Penaltı kararı ve ardından Tadic hakikaten inanılmaz kaliteli bir penaltıyla topu 90'a
Kaleci köşeyi doğru tahmin etti. İyi de uzandı köşeye ama o topun çıkma ihtimali yok.
çıkmaz.
Taç atışını hemen kullandı Kayserispor takımı Bahoken. Şimdi geriye döndü Karol. Karol'dan Hasan Ali'ye. Hasan Ali yaptı ortasını penaltı noktasına doğru kafayla uzaklaştırıyor Samet. Şimdi Kolovetsios, Gökhan. Gökhan'dan pas sağındaki Cardoso'ya. Cardoso yaptı ortasını, ters bir vuruş. Top ağlara gitti.
Ya şu toplara
Yakın direkte topu karşılamak isterken Djiku topu kornere uzaklaştırmak istedi aslında. Top ayağının üstünden sekti. Şandel bir topa dönüştü ve direğin altından top ağlara gitti.
ya ama burada şimdi konuşmakla falan alakalı bir pozisyon değil bu. Yani burada Djiku'nun Bu ters topa ters ayağıyla dokunmaması lazım.
Evet.
Ya bu topa yani çok riskli bir top çünkü. En ufak dokunuş kaleciyi yanıltır.
Çok zor bir top.
Hiç dokunmasak top kucağında.
Tabii. Kucağına gidecek Livakovic'in.
Zaten çıkmış. Aa, onun için diyor konuş diye de. Ya burada senin o topa ayak uzatacağını öngörmemiz, tahmin etmemiz çok zor. Ters dokunuşlar savunma oyuncularının zaman zaman başına geliyor. Djiku da maalesef topu kendi ağlarına gönderdi. Böyle sert kaleye doğru falsolu toplara ayak koyduğunuz zaman topun ağlarınıza gitme ihtimalini de tabii bir şekilde hesap etmeniz lazım. Çok anlık bir refleks ama maalesef bir gole sebebiyet verdi.
Şimdi Ramazan'la atak başlatıyor Kayserispor.
Yediğimizi de söylemek lazım. Bir korner daha geldi. Livakovic boşa çıktı ve top ağlara gidiyor. Bu baskının bir şekilde uzaklaştırılması gerekiyordu. Livakovic'in hatası çok da az hata yaptı bu sene aslında ama işte bir tane savunmada ters vuruş, bir tane kalecimizin boşa çıkmasıyla maçın hikayesi nereden nereye geliyor?
Evet. Köşe vuruşunda topa istediği müdahaleyi yapamadı. Dominik Livakovic, Kolovetsios kafa vuruşunda topu ağlara gönderdi.
Kolovetsios çok uzak mesafe vurmadı. Sağda boşluk var. Tehlike var. Yerden tehlikeli. Djiku ilk topu karşıladı. Şimdi ikinci topa dikkat. Şimdi ters çalım Mert Hakan.
Haydi Mert Hakan.
At terse gol olsun. Yap şunu Mert Hakan. Mükemmel bir pas.
Haydi Tadic.
Tadic'e 3'e 2 var.
3'e 2 var.
En-Nesyri. Offside var mı yok mu? En-Nesyri yap şunu En-Nesyri. Top ağlarda bayrak var mı?
En-Nesyri top ağlarda ama
Bayrak yok. Top ağlarda.
En-Nesyri bayrak yok.
Top ağlarda gol.
En-Nesyri 4-2'ye getirdi durumu En-Nesyri.
Mükemmel bir hücum çıkışı. Bu golü de Mert Hakan'a yazacağız. Tadic'in pası mükemmel. Yardımcıya baktım. Oyunu devam ettirdi. Sonrasında santraya koştu. Tabii ki inceleme yapılacak ama biz şu anda 4-2 üstün durumdayız. Bu gole çok ihtiyacımız vardı Serhan.
Evet, yardımcı hakem orta çizgiye doğru koştu bu pozisyonda.
Bir daha izleyelim.
En-Nesyri topu kalecinin yanından ağlara gönderdi.
Yani bak bir hücum çıkışı.
Mert Hakan bütün savunmayı üzerine çekti.
Mert Hakan.
Ters kanada harika bir pas.
Şurada offside'den kaçmış mı? Kaçmış.
Kaçmış, offside'den kaçmış.
Kaçmış be En-Nesyri be.
En-Nesyri offside yok.
Kaçmış be En-Nesyri be.
Bozuyor offside'ı En-Nesyri.
Şimdi daha
Topu ağlara gönderdi ve Dušan Tadic asisti yapan isim En-Nesyri skoru 4-2'ye getirdi.
rahat seviniyorum. Bu da güzel bir an aslında. Belki şu pozisyon olmasa En-Nesyri kenara gelecekti.
Tabii.
Oyun durmadı, oyun aktı. En-Nesyri gitti. Tadic'in asistinde topu filelere gönderdi. Onun da bu gole ihtiyacı vardı. En-Nesyri topu hem bizi rahatlattı hem gerçekten baskı altında oynayan Fenerbahçe'mizi iki farklı üstüne taşıdı ve Mert Hakan alkışlarla kenara geliyor. Gerçekten mükemmel oynadı. Belki bir asist var ama bu son golünde ben asistinin öncelikli olarak Mert Hakan'a yazılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü orada topu bir kere terse çekti. Ardından öbür kanada attı. 3 kişi oyundan düşürdü. Tadic'in ki zaten her zaman gözü kapalı yaptığı bir iş ve En-Nesyri golünü atıp çıktı değil mi?
Evet.
Dzeko oyunda, Mert Hakan'ın yerinde de Szymański var.
Çok güzel sıyrıldı Fred. Derinlik kaybolmuştu savunmada. Arkaya harika top attı Mert Müldür. Haydi Mert, sağ çizgide Mert. İçeride 3 kişiyiz. En arkada Oğuz var. Oraya keser misin? Sekti. Kontrol.
Yapın şunu.
Haydi. Sert şut ve gol!
Gol! Filip Kostic!
Kostić! 5 oldu Kostić. Mert Müldür helal olsun. Müthiş bindirme. Savunma arkasına harika koşu. Doğru yere orta. Kostic'ten de sol ayakla net bir bitiriş. Ve bu gol artık belki de fişi çeken gol oldu. Offside yok gibi görünüyor.
Yok yok, offside yok.
Yardımcının gözünün önünde. En arkada Kostic'i çok iyi görüyor Mert. Tabii savunmanın da bir temasıyla top Kostic'e geliyor. Ölçtü biçti. Kalenin içinde bir Kayserili oyuncu çıkarmaya çalıştı ama top ağlara gidiyor. Gol Kostic'ten. 5-2'yi buluyoruz Kayseri'de. Sol ayak çaprazdan zaten bu golleri hem İtalya'da hem Almanya'da oynarken defalarca atmış bir oyuncu. Bugün de çok verimli oynadı. Sert ve etkili bir vuruş. Mehdi Bourabia'nın çıkarması çok zor bu topu. Sadece golün daha güzel gözükmesini sağladı.
İlk golü Kostic'in sarı lacivertli formamızda 5-2 oldu skor ve son 5 dakikanın içerisindeyiz. Ailton direkt dibinde Livakovic kornere çeldi. Falsolu etkili bir şut Livakovic. Topu kornere çeldi. İki güzel hareket. Önce Ailton'dan sonrasında da Livakovic adeta uzadı ve topu kornere çeldi.
Bu ters elle müthiş bir kurtarış.
Tabii.
Yani bu hakikaten estetik olarak da çok iyi bir kurtarış. Her kalecinin yapabileceği bir kurtarış da değil, onu söyleyelim.
Sağ kanattan köşe vuruşu kullanıyor Kayserispor. Kale alanına doğru gönderilen top yakın direkte kafayla uzaklaştırdık. Topun indiği yerde Karol var. Karol kafayla indirdi. Edin Dzeko şimdi sol kanada oynadı. Oraya hareketlenen isim Oğuz Aydın.
Haydi yap şu hat-trick'ini be. Dzeko da geliyor.
Oğuz Szymański geliyor.
Szymański de var.
Oğuz Aydın sol kanattan ceza sahasına girmek üzere.
Git birebirini yap. Birebirini yap. Yap birebirini.
Oğuz çeker mi sağına?
Çek şunu.
Oğuz son çizgi indi.
Yap.
Kale alanına çevirdi Szymański.
At şunu Szymański'ye. Attırdı Szymański'ye.
Bravo Oğuz.
Attırdı Szymański'ye.
Bravo Oğuz.
2 gol bir asist.
Müthişsin.
Oğuz çok iyisin ya.
Oğuz Aydın. Kale alanına harika bir pas çıkardı. Szymański topu boş kaleye gönderdi. 88. dakika. Maçta durum 6-2 oldu.
Ben kendimi buldum, sen de bul dedi adeta. Szymański'ye aldı at pası arka direkte. Boş kaleye attırdı. Ve doğru yere, yani birebir yapar zaten. Şimdi içeri çekip vurmak yerine son çizgiye çekip ortayı denedi. Bence çok doğru yaptı. Müthiş bir çalım ve ardından da boş kaleye attırdı Szymański'ye. Ya Oğuz Aydın'ın geniş alanda inanılmaz etkili bir oyuncu olduğunu, güçlü bir oyuncu olduğunu, kolay adam eksilttiğini, gol vuruşlarının iyi olduğunu hepsini biliyoruz ama bugün hepsinden birer parça, birer kesit sundu bize. Bir resital sundu Oğuz. Belki hat-trick yapabilirdi burada. Kendi oynayabilirdi ama dedi ki gol kadar asist de değerli dedi. Senin de bu gole çok ihtiyacın var. Al benden sana bir hediye dedi Szymański'ye. <laughs> Ve harika bir final. Yani helal olsun size çocuklar.
Evet, Levent'le İsmail oyuna dahil oluyor.
3-2'de zorlandık ama.
Oğuz oyun alanının kenarına geliyor.
Bravo Oğuz.
Alkışlarla Amrabat'la Oğuz oyun alanının kenarındalar.
Çok da mütevazi bir oyuncu. Gerçekten çok düzgün de bir karakter.
İsmail'le Levent oyuna girdi. Muhtemelen Kostić öne geçecek. Levent karşılaşmayı sol bekte noktalayacak. Kalan bölümde. Samet yine topu kazandı. Orada ilk pozisyon için bir faul kararı var. 6-2 öndeyiz Kayserispor deplasmanında. 90. dakikadayız maçta, bakalım kaç dakikalık oynanmaya.
Samet vurdu kafayı. Şimdi Dzeko geldi yardıma. İyi bir pasla aslında gol bulabiliriz ama Tadic'in pası. Şimdi Dzeko 3'e 3 var. Dzeko uzaklardan Bilal direkten döndü.
Ay, direğe çarptı.
Bilal'i açtı, direkten döndü.
Direkten döndü Edin Dzeko.
Ki yarı sahamızdan vurdu. Dzeko ne yaptın sen?
Bilal öndeydi, Edin Dzeko inanılmaz bir şut çıkardı ki. Yani taç çizgisine daha yakın olan bir yer.
Allah'ım. Yarı sahamızdan vurdu.
Edin Dzeko. Bilal dokunamadı topa, top direkten döndü.
Ah be abi ya. Sezonun golü olurdu. Tadic'in geçen sezon muydu orta sahadan golü?
Evet. Demirspor maçı galiba, değil mi?
Ya dokunmuş mu Bilal bilmiyorum ama top yan direkten döndü. Yani yarı sahamızda yarı sahamızın
Dokunuyor mu? Dokunmuyor. Ya belki sıyırıyor parmağının ucunu ama topun yönü değişmedi.
ya topun yönünü değiştirmedi bence.
Top direkten döndü. Şimdi İsmail'in pası. Dzeko'ya gelir mi? Araya girdi Kolovetsios.
Ah be abi.
Kolovetsios'un pası. Samet araya girdi. Kazandı topu. Şimdi Samet Ata destek verdi. Dzeko'ya bıraktı. Edin Dzeko bir gol de senden gelir mi?
Ver sola.
Tadic bırak önüne. Şimdi şut şansı var.
Haydi Szymanski. Yapıştır Szymanski.
Haydi Szymanski. Kale alanına çevrildi top. Bilal'de kaldı.